Merhaba değerli takipçilerim. Yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlerle meyve ağaçlarında mantar hastalığı oluşumuna sebep olan ortamlardan birini göreceğiz. Çoğu zaman meyve ağaçlarımızın mantar hastalığı yüzünden hastalandığını ve kuruduğunu görüyoruz. Fakat mantar hastalığını oluşturan ortamlardan kaçınma ya da bu ortamları bertaraf etme konusunda da çok da fazla bir şey yaptığımız söylenemez. Belki de bu durumu fazla önemsemiyoruz. Bu videomda sizlerle hem mantar hastalığını oluşturan ortamlardan birini göreceğiz, hem de bu ortamı nasıl bertaraf edebiliriz, bunu da aynı şekilde e, sizlerle birlikte e, deneyimleyeceğiz. Bundan üç yıl kadar önce ceviz ağacımıza aşı yapmıştık. Aşı yaptığımız için büyük dalları e, kestik. Örneğin şu büyük dalı buradan böyle kesmiştik. Sonra bu kesilen yerin e, bir kısmı, daha doğrusu orta kısmı kuruyor ve sonra çıkan filizler büyük dal haline gelinceye kadar o kuruyan kısım da zaman zaman yağmurların yağmasıyla birlikte ıslanıyor, süngerimsi bir yapıya dönüşüyor. Ee, bu süngerimsi yapı da zaman içerisinde e, mantar hastalığı oluşmasına sebebiyet veriyor. Şurada bakın su birikmiş. Şurada su birikintisi var. Bakın parmağım suya dokunuyor. Burada su birikmiş. Bu suyu buradan bertaraf edeceğiz, temizleyeceğiz. Bir miktarda kurumasını bekleyeceğiz. Hemen bir gün önce yağmur yağdı. Ondan dolayı buralar çok ıslak. Bu ıslaklık burada devamlı olarak kaldığı sürece burada mantar hastalığının oluşması kaçınılmaz. Aynı şekilde şuraya bakın. Şurada da aynı şekilde. Burada aynı şekilde böyle süngerleşmiş ve bu süngerleşmiş olan kısım yağmur yağdıkça ıslandıktan sonra daha da böyle süngerimsi bir hal alıyor ve mantar mikrobunun oluşması için, ağacı hastalandırması için çok uygun bir ortam haline geliyor. Şu içerideki suyu buradan e, boşaltacağız, tahliye edeceğiz ve ondan sonra da burayı uygun bir şekilde kapatacağız ve burayı izole edeceğiz. Artık yağmurlar yağdığı zaman burada su birikmeyecek ve şu ağacın iç kısmındaki e, şu Çürümüş olan, kurumuş ve çürümüş olan ağacın öz kısmı, odunsu kısmı artık bu şekilde süngerimsi bir şekilde olmayacak ve ağacı hastalandırmayacak. Burayı temizlemek için önce uygun bir aletle şuradaki kurumuş ve süngerimsi bir doku haline gelmiş olan ağacın öz kısmını olduğu yerden çıkarıyoruz. Orayı koparıyoruz. O kopardığımız parçaları oradan alıyoruz. Bakın büyük büyük parçalar oradan çıktı. Olabildiğince o kısmı temizliyoruz. Bu testereyle ben ağaç buduyordum. Tekrar ağaç budamam için testereyi dezenfekte etmem lazım. Belki mantar mikrobu oluşmuştur diye. Ha, belki de oluşmadı daha şimdiye kadar, bilmiyoruz. Ama her ihtimale karşı testereyle tekrar ağaç budamak için dezenfekte etmem lazım. Şu ağacın dibine dökülmüş olan bu kalıntıları da oradan toplayacağım tekrar ve uygun bir şekilde imha edeceğim. Yakarak imha edeceğim. Şimdi bayağı temizledik. Şimdi de oradaki suyu elimdeki süngere emdirmeyi düşünüyorum. Evet. Ve sıkacağım. Evet. Akan suyu görüyorsunuz. Bu da tavuğumuz sarı kız. Sarı kız da ben çalıştığım zaman benim yanıma doğru gelir. Benimle beraber olmak ister. Yanımda, yönümde, oralarda, buralarda bana yakın durmak ister. Süngerimizi bir daha daldıralım. Çekelim şimdi. Şöyle bir bakıyorum. Su temizlenmiş. Yani bu birkaç gün böyle kaldığı zaman kuruyacaktır. Ve kuruduktan sonra da ben bunun üzerini izole edeceğim, kapatacağım. Ama şurada bir şey kısım var. Şurayı da almam lazım. Şimdi bu kısmın biraz kurumasını bekleyeceğiz. Daha önceki yapmış olduğumuz temizlikten bu tarafa geçen süre içerisinde ağacımızın bu kısmı kurudu. Havalar da iyi gitti. Şimdi bu kısmı dezenfektanla dezenfekte ediyorum. Şuradan başlıyorum. Buradan itibaren aşağı şu su birikmiş olan kısma da aynı şekilde dezenfektan madde sıkıyorum. Kurumasını bekleyeceğiz. Sıkmış olduğumuz dezenfektan kurudu. Ağacımızın bu kısmını dezenfekte ettik. Şimdi uygun bir parça ile orayı kapatacağız. Uygun bir ağaç parçası ile, tahta parçası ile orayı kapatacağız ve üstünü izole edeceğiz. Evet, şimdi üstünü bu buradaki açık olan kısmı kapatıyorum. Şöyle bunu kapatıyorum. Şu kenarlarına da biraz sonra su tut maddesi süreceğim. Bunu bilinçli olarak biraz aşağıya yaptım ki birkaç sene sonra, sanırım iki sene sonra ağaç şu kısmını ileri doğru geliştirerek burayı kapatacak. Ha, bu tahta parçası ne olacak? İçinde kalacak. Yani büyük büyük ceviz ağaçları görmüşsünüzdür. Ortası çürümüş, kovuk hale gelmiş ama ceviz ağacı yıllarca, hatta onlarca yıl boyunca e, hayatını devam ettiriyor. E, ben şu an için bu tahta parçasının etrafındaki açıklıklara su tut süreceğim. Aşılama yaptığım zaman da ağacın açılmış olan yerlerine su tut maddesi sürüyorum. Budama yaptığım zamanlarda da yine kesi yerlerine su tut maddesi sürüyorum. Pansuman olması için. yüzde yüz mantar oluşacak bir yeri temizledik, dezenfekte ettik ve orayı kapatarak, buradaki açıklığı kapatarak ağacımızın yüzde yüz mantar hastalığına yakalanmasından ağacımızı korumuş olduk. Bu videomuzun da sonuna geldik. Başka bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.